Şimdi ilk önce 3 yemek kaşığı yulaf. Ben glutensiz yulaf tercih ediyorum. Özellikle glutensiz olanını tercih etmenizi öneriyorum. Bir muzumuz var. Yumuşak ve olgun bir muz olmasını öneriyorum. Üstüne koymak için kayısılarımız özellikle var. Badem sütü kullanıyoruz. Badem sütü kullanmamın nedeni de süte karşı herhangi bir alerjisi varsa sizlerin o alerjinizden etkilenmeyin diye glutensiz yulafımızda glutensiz kullanmamız yine aynı şekilde. Şimdi yulafımız özellikle çok tahıllı ve özellikle kompleks karbonhidrata örnek olduğu için kullanıyoruz. Koyduk yulafımızı. Muz çok lifli bir karbonhidrat. Muzu özellikle bu tarz bir beslenmede kullanmanızı öneriyorum. Yani tek başına yemek yerine muzu mümkün olduğu kadar herhangi bir besinin içine katarak kullanmanız önemli. Neden? Çünkü bu muzun içinde var olan lifler tek başına alındığında evet faydalı, evet son derece iyi ama belki kan şekerinizi daha çabuk yükseltebilen şekerlilik oranına sahip. O yüzden de mümkün olduğu kadar muzu lifli olduğunu bildiğimiz diğer besinlerle birlikte kullanalım. Ne gibi? Yulaf gibi. Şimdi yine koyduk muzlarımızın yarısını. Bir su bardağı badem sütümüzü de içine ilave ediyoruz. Altını yakıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yulafın şöyle bir özelliği var. Özellikle ısı etkisiyle ve herhangi bir sıvıyla birleştiği zaman hacminin 3 misline çıkıyor. Tabii böyle olduğunda bize ne faydası var? Tokluk hissimizi arttırıyor. Kompleks karbonhidrat olduğu için vücudumuzda uzun süre biz tok kalıyoruz. Yüksek lifleri nedeniyle de kolesterol düşürücü etkiye de sahip. Peki bunu biz hangi öğünde kullanmalıyız bu yaptığımız yiyeceği özellikle? Ben mesela sabah kahvaltısında kullanıyorum. Ama siz kendinize şöyle bir kür yapıp bir gün içinde kendinize gelmek istiyorsanız özellikle ve kilo vermenizin ilk adımını atmak istiyorsanız bu yaptığım tarifi sabah, öğlen ve akşam yemeklerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yaklaşık 5 ila 10 dakika, hani çocuğunuza muhallebi yaptığınız sürede pap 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 yapar ya, aynı o sesi duyana kadar biz karıştırmaya devam ediyoruz bunu.
Bunun içine arzu ederseniz mesela elma rendeleyebilirsiniz, armut rendeleyebilirsiniz. Mevsim meyvelerinize neden? Posa değerini arttırmak için. Neden? İçine koyduğunuz meyveyi başka bir kompleks karbonhidratla alıp vücudunuzdaki kan şekerinin hemen yükselmemesini sağlamak için. Bunların hepsi karbonhidratı doğru şekilde bedenimize sokmak için. Ve 1 gramında 4 kalori olduğunu unutmayın. Ama doğru karbonhidratı seçerseniz doğru şekilde enerjiye dönüşeceğini yine hatırlamanızı özellikle öneriyorum. Evet, bu bir yandan kaynarken dilerseniz biz de üstüne koyacağımız kayısılarımızı keselim. Şimdi kayısı yine aynı muz gibi bir potasyum kaynağı. Kayısı da bizim beta karoten diye nitelendirdiğimiz şu turuncu rengi veren antioksidanlar var. Bu antioksidanları en büyük özelliği sizin göz gibi, solunum sistemi gibi sistemlerinizi desteklemesi, özellikle göz. Biz kayısımızı doğramaya devam ediyoruz. Evet. Bu arada hafif hafif yaptığımız pudingimizde ya da yulaf lapası mı dersiniz, puding mi dersiniz, nasıl arzu ederseniz adlandırmada kendini toplamaya başladı gördüğünüz gibi. Evet. O benim size belirttiğim hafif kendi kendine pap pap sesini duyduğumuz anda altını kapatacağız zaten. Üstüne 3 tane kayısı doğramanız yeterli. Kayısı yüksek lifi nedeniyle bağırsaklarınızı çok güzel çalıştırma özelliğine de sahiptir. Evet. Oldu. Şimdi bunu kasemize alıyoruz. Soğudukça daha da kıvamı alacaktır. Daha fazla olacaktır. Birazcık daha ılınmasını beklerken biz yine kayısımızı doğramaya devam ediyoruz. Üçüncü kayısımızı. Bunu ne yapabilirsiniz üstüne? Mesela vişne koyabilirsiniz. Vişne de son derece sağlıklı, tatlı ve ekşi tadı bir arada dengelemek için hem de o da yine yüksek lifli bir besin, melatonin içeren bir besin. Biz ama bu günkü tarifimizde içine muz koyduk, üstüne de kayısımızı koyduk. Şimdi tarçınımızı güzelce üstüne yerleştiriyoruz ve gördüğünüz gibi kayısılarımızı da koyuyoruz. Evet, şunları kaldıralım. Şimdi şahane bir yulaf lapası, yulaf pudingi, ne demek isterseniz onu deyin. Bugün sizlere özellikle göstermeye çalıştığım şey karbonhidratın kompleks olanı ve bunu günün hangi öğününde ne şekilde kullanacağımıza bir örnekti. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.